Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de mantıksal operatörler içerisindeki ve fonksiyonundan bahsedeceğim. Burada tablomuzu oluşturduk. Durum kısmına değerlerimizi yazdıralım. Formüller sekmesinin içerisindeki mantıksal operatörlerde ve işlemi seçerek buraya başlıyoruz. Yeni bir pencere açalım. Burada yapmam gereken işlem birinci sınav notumu giriyorum. Bu büyük eşittir 70'ten olduğu zaman alta geçelim. İkinci mantıksal durumu, ikinci sınav notum büyük eşittir 70'ten olduğu zaman üçüncü duruma geçelim. Üçüncü sınavım da büyük eşittir 70 olduğu zaman benim buradaki değerleri yazdırmasını istiyorum. Tamam dedim. Burada yanlış değeri yazdırdı. Ben buraya bir fonksiyon belirlemem lazım. Bir değer belirlemem lazım. Bunun için buraya geliyorum. Fonksiyonumun içerisinde buraya eğer fonksiyonunu yazalım. Eğer fonksiyonunu yazdıktan sonra şurayı seçelim. Eğer fonksiyonumu yazdım. Eğer birinci notum 70'ten büyükse, ikinci notum 70'ten büyükse ve üçüncü notum 70'ten büyük ise dedikten sonra buraya geliyorum. Noktalı virgül. Tırnak içerisinde çalışkan yazdırsın. Çalışkan. Eğer bu durumları sağlamıyorsa noktalı virgül tekrardan tırnak içerisinde tembel yazdırsın. Bu şekilde belirledik. Şimdi parantezimizi kapatalım. Enter dediğimde burada 80, birinci notum 80, ikincisi 67, üçüncüsü 69 olduğu için bu çocuğa tembel yazdırdı. Buradan tutup alt kısma doğru çekip bıraktığımızda bakalım ikinci kısımda çalışkan yazdırdı. Neydi? 70'ten büyük, ikinci notum da 70'ten büyük, üçüncü notum da 70'ten büyük olduğu için buradaki çocuk çalışkan olarak yazdı. Alt kısma bakalım. Burada da birinci notu 81, ikinci notu 95, üçüncü notu 100 olduğu için bu da çalışkan olarak yazdı. Bu şekilde değerlerini istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.